Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eğlenceli oyun videoları ve birbirinden komik şakalar bu kanalda.
Kimler?
Hayranların.
Gerçekten mi?
Tabii kızım. Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Susar mı doktor bey?
Susar susar. Lobotomi olmuş gibi olur.
O ne? İyi bir şey mi?
İyi, iyi bir şey. Tam istediğiniz gibi.
Bob Afet abi, seni çok seviyoruz. Sen bizim idolümüzsün.
Mesela yeni logomuzla güven duygusu yaratmayı amaçlıyoruz hocam.
Sen onu bırak da seminer yok mu? Sen ondan haber ver.
Arkadaşlar ne dedik? Doktora yok, yok.
O yüzden bunları getirdim.
Bu ne?
Cesaret vermesi için.
Saçmalama Meriç.
Benimle dalga geçtiniz. O kadar içerik üretiyorum. Bunları beleşe seyrederken iyiydi değil mi amına koyayım?
Sana kalp ilacı yaz demiyoruz doktor bey. Bir iki tane sikik mutluluk hapı yazacaksın ya.
Sen bana demedin mi ben popstar olmak istiyorum diye? Risk olmadan kazanç olmaz.
Söz konusu ailem olunca bir hayvana dönüşüyorum.
Hangi hayvana?
Konuş lan! Konuş! İnsana. Ne biçim bir dünyaya geldik. Herkes zalim, herkes haksız. Ama herkes mazlum, herkes haklı. Bizim gibilerin yeri neresi? Cennet mi? Cehennem mi? Sonsuza kadar Araf mı?